Sayın Belediye Başkan Vekilim, Sayın Cumhuriyet Başsavcım, Sayın İl Müdürlerim, siyasi partilerimizin çok kıymetli başkanları, kıymetli protokol mensupları, değerli spor üstadlarımız ve sevgili sporcularımız. Amatör Spor Haftası etkinlikleri çerçevesinde Çağrı Merkezi Müdürümüz Kudüs'ü Arık Müdürümü davet ediyorum. Buyursunlar efendim.
Bugün spora destek verdiğimiz için ve sürekli haberlerini yaptığımız için bize bu ödülü layık gördüler. Onlara başta teşekkür ederim. Aslında biz stüdyoyu kurduğumuzda Spor seksende sayfalarında Şükrü Tozluklu, Ümit Kahraman, Hüseyin Danış bizim stüdyolarımızda canlı yayınlar yaptı. Spora destek verdi. Biz de Sabır Gazetesi olarak hem gazetemize yer verdik hem yayınlarımıza yer verdik. Sürekli sporcunun yanında olduk. Tabii bu ödülü de bize layık gördüler. Kendilerine teşekkür ederim.
Ümit Kahraman olarak ben de teşekkür ediyorum. Ee, Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü ile Amatör Spor Kulüpleri Federasyonu'nun ortaklaşa düzenlediği bir ödül töreniydi bu. Yıllardır mücadele ediyoruz, hizmet ediyoruz. Amatör ruhla işimizi yapmaya çalışıyoruz, devam ediyoruz. Bu anlamda tabii Cebere Bereket Gazeteci Cemiyeti üyesi olmaktan da, yönetim kurulu üyesi olmaktan da olduğumuzdan dolayı da oldukça mutluyuz bu ödülü almaktan kaynaklı olarak. Teşekkür ediyorum emeği geçenlere. Yayınlarımıza, Sabır Gazetesi stüdyolarından Spor seksen yayınlarına devam edeceğiz. Bu anlamda da teşekkür ediyorum emeği geçenlere.